Sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Son bir. Son bir. Görevleri yapıyorum arkadaşlar. Bütün görevleri bugün bitireceğim. Bakalım nasıl olacak. Öldüm. Öldüm. Öldük. Olsun. Sıkıntı yok. Bakın arkadaşlar, görev yapıyorum. Bekleyin. Gördünüz arkadaşlar. Efsanevi. Şunu almak istiyorum. Sezonun bitmesine dört gün kalmış. Ve ben bu şeyi yapacağım. Gördüğünüz gibi bunu, bunu sizlerle beraber açacağız. açacağız. O zaman hadi geçelim. Bir daha başladık. Arkadaşlar beş savaş kazanmam lazım. iki savaş kazanmışım. Bir de boyla on beş düşman öldürmem lazım. Bu sezon yaptık ya. Adam ayakta uyuyor.
Strong as the mountains. My mind is clear.
Vay be. Ni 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 ni. Allah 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 Allah. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok. Aha, orada da bir şey var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar siz bunu aldınız mı? Bir sprey. Bu adamlar nerede bakalım? Karşımıza çıkın lan. Aha. Pamuk dedem geldi. Selamünaleyküm dedem. Allah rahmet eylesin.
My mind is clear.
Vay vay. Aha. Lan benim kim niye? Benim şey. Adam ölecek. Ölecek lan. Mace'imi çalmış. Oy. Yenmişizdir umarım. Yenmişiz, yenmişiz. Dört kişi öldürdük. Üçüncü kazanışım. Burada şey gözüküyor zaten. dokuz artı tekrar oynaya bastım. Bakalım kabul edecek mi? Soğuyam. İki saat bekliyor. Evet, bay bay. Kabul etmedi. Silelim şunları. Saat kaçmış? on dört elli. Evet, saat ikide video çekiyoruz.
I'm strong as the mountains. My mind is clear.
Arkadaşlar aramızda kalsın ama herkes şu an benim ailemde. Herkes oruçlu. O yüzden herkes uyuyor. Sakın kimseye çaktırmayın.
Evet. Aha, biliyoruz onu. Biliyoruz, biliyoruz. Ya bir yere git. Bak öldü. Gördünüz arkadaşlar. Sakın böyle şeylere inanmayın. Gördünüz. Adam yalan söyledi. Leon'da böyle bir şey varsa sakın inanmayın. Sakın sıkmayın. Boşuna gittirmiş olur. Ana! İnandım lan. Öldü. Allah! Bana ulti attı. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Devam, devam, devam. Görevleri bitirene kadar tekrar oyuna edeceğim arkadaşlar. Bakalım kaç artı verecek. Hiç yenilmezsek bayağı bir artı verebilir. Yakında yedi bin olacağız. Sana on bin. Değil işte tabii. İnşallah Allah, Allah izin verirse on bin olacağız. Ben hala altı binim. dört bin kupa kaldı on bin olmama. Crow da güçlü.
My mind is clear.
Arkadaşlar kaç kişi de efsane, bir tane efsanevi karakter var. Yorumlara yazmayın. Bu arada arkadaşlar geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin. Colt'u seslendiren kişi adam ölmüştür. Ben shorts'a da attım zaten. Öldü. Anne, anne, anne. Anne, anne.
The enemy makes our strength.
Gel, gel. Ha, gelmedi. Bot. Benim, benim Crow ne yapıyorsun orada ya? Aha. Tamam, çok iyi. Pusu kurdu. Pusu kurdu ama çok iyi vurdu. Öldü. Anne öldüm. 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 Öl lan. Ölüyordu. Kaç kişi öldüreceğiz? on beş kişi öldüreceğiz. Bir... Bekleyin arkadaşlar, hesaplıyorum. dört kişi öldüreceğiz. dört kişi daha öldürürsek bir tane görev yapmış olacağız. Sonra kazanma görevi. Allah izin verirse de onu da yapacağız.
My mind is clear.
Frank. Abicim sen niye geldin? Anne Byron. Byron zehirleme. Yürü git. Byron'u almak isteyen arkadaşlar inşallah Allah izin verirse like atarsa gelir. Bütün arkadaşlar efsanevi bir karakter istiyorsanız bu videoyu like atıp abone olur. Ben size okuyorum. İnşallah size çıkar. Efsanevi stratejisine falan çıkar inşallah, amin. Like atanlar, abo- abone olanlar, beni bu kadar aboneye getirenler inşallah Brawl Stars'ta ya başka bir oyunda kutuda en sevdiği şeyler çıkar, amin. Hadi bakalım.
My aim is true.
Aferin lan. Hayatta kurtardı. Ay, çekti lan. Anne öldüm ya. Aa arkadaşım da ölmüş. Ne ara öldün lan? Ana. Frank sen niye geldin? Bir de tekrar oyna diyor. Arkadaşlar bu maçtan sonra çıkacağım. Yani uykum var, uyuyorum. Çıkacağım ben Frank'le oynamam lan.
I am strong as the mountains.
Yani öyle sanmayın da arkadaşlar. Ölmüş öldü öldü oldu. Ölmediğini biliyordum ben. Gel lan buraya. Yüklerimi çalarsın iyi. Öldü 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 öldü. Ölme, ölmüyor. Şurada. Anne. Sen de sen uy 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 her yerden bir tık Jackie gelmesin. Selamun aleyküm. Gelme lan. Adam yargı dağıttı. Aha, bir tane görevimiz oldu. Son bir tane görev kaldı. Son bir. Onun da inşallah ikinci oluruz ya da birinci. O lazım. Hadi hadi kabul etme, kabul etme. Yes. Ne var? Video sekiz dakika. Arkadaşlar herkes diyor şey Brawl Stars at, Brawl Stars. Arkadaşım da diyor Brawl Stars oyunu. Yani atıyoruz bir şeyler. İşlerim yoğun. <laughs> Video izliyorum falan işte ders yapıyorum. Öyle öyle bir şey yapıyorum işte.
Ya abi her yerden sıkıştırdılar. Sen gelme, sen gelme. Siz gelmeyin. Siz gelmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar bence ilk önce yük toplayın sonra adamlardan. P U B G gibi. Öl lan. Öldü.
My mind is clear. There is no end, only new beginnings.
Şurada çıkacak kimse ölmedi herhalde. Hadi lan. Hadi lan. Helal lan Yusufi. Adamın on iki yükü var, yenildik.
Back on the grind.
Yürüyün gidin. Patladı. Patladı. <laughs> Ya abi ikinci olacağız dedik, olamadık be. Çıkalım mı arkadaş? Çıktım. Çıktım.
Strong as the mountains.
yirmi beş yüz yirmi. İyi. Başka bir görev yapalım. Abi tek görev. Belle ya abi, Belle. Bence Belle ile bu işi bitiririz.
Oh, that's
Belle ile bu işi bitiririz. Sonra diğer görevleri de yaparız. Bütün görevlerimiz bitmiş olur.
First we shoot, then we loot.
İnşallah video çok uzun olmaz. İnşallah yükler. Yani. Pam. Pam iyidir. Aha bir kişi beni izliyor. Sonra çıkıyor. Sen niye izliyorsun? İzleme lan. Bot öldü.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Şöyle arkasına geçelim. Daha iyi. Hoppa. beş bin dokuz yüz canımız var. Doğdu.
Hold on, gang.
Ne?
Never.
Ya Pam! Pam oynasana! Bot! Pam oynamıyor. Gelmesin arkadaş. Arkadaş niye geliyorsun ki? Oynamayacaksan niye geliyorsun?
Come on, let's go, gang.
Oynamayacaksın niye geliyorsun? Yürü git. <laughs> Allah Allah, sinirimi bozdu. Bir gireceğiz diyoruz. Gireceğiz diyoruz.
I'm shoulder to the holder.
Pam oynamıyor. Ha, bu da oynamıyor. Ha, oynuyormuş. Yeter ama herkes de oynamıyor. Bana gelenler oynamıyor. Diğerlerine gelenler oho.
Let me show you how it's done.
Alır ya, Tara alır. Tara kafanı. Nazar değdirdik adama.
Hey, I got a job to do.
Anne. Oy. A.
Fine.
Lan bot. Bot. Ya değiştir bunu ya. Ne açacak? Aç şunu ya. Bu ne? Allah Allah. Video on üç dakika olacak. Yükleyemeyeceğim yani ya. Videoda çekek dedik de. Böyle de demedik.
Come on, let's go, gang. Oh, come on, let me show you how it's done.
Bu ne ya? Giriyorum savaş topuna olmuyor. Diğerine giriyorum olmuyor. Diğerine giriyorum olmuyor. Piper kolay. Diğerinde inşallah yeneriz. Aha yavaşladı. Sen bir ölür müsün kardeşim?
Stop whining. I've got you in my sight.
Woohoo! ellinci rütbe. ellinci rütbe. Hemen hemen hemen.
Time to shoot loot.
Hadi hadi hızlı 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 hızlı. Gel bakayım abi ne? Evet abi, buradan başladık. Sen diye bastık. Ben bastık. Bir şey çıkmadı. Bin alacağız. Alacağız. Ve efsanevi serisi. Ne çıkar arkadaşlar sizce, yorumlara yazın. Griff! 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 Arkadaşlar, arkadaşlar. Griff. Like atın. Vallahi şansım. Griff geldi lan. Hiç beklemiyordum Griff geleceğini. Al şunu. Griff geleceğini hiç beklemiyordum. Helal lan. Brawl Stars'ı seviyorum hala. Neyse arkadaşlar, yaptık ellinci rütbeyi, Griff çıktı. Lütfen like, abone, yorum atmayı hadi. Hadi good.